Evet, geldik finansal piyasaların işleyişi oturumuna. Bütçe çalışmasında tasarruf ortaya çıkınca nasıl değerlendirmeliyiz sorusundan devam edecektik.
Evet, öncelikle tasarruflarımızı nasıl değerlendiriyoruz? Bu soruyla başlayalım. Hatırlarsanız veriler bize toplumda tasarruf oranının az olduğunu gösteriyordu. Hem bu oranı hatırlayalım hem de tasarruf edenler bu tasarruflarını nerede kullanıyorlar görelim. Harita 2017 yılı için finansal kurumlarda tasarrufunu değerlendirenlerin oranını gösteriyor. Bu durumda tasarruf finansal kuruluşlara yönlendirilmiyor, yastık altında tutuluyorsa mavinin tonları giderek açılıyor. Sizin de göreceğiniz üzere Kuzey Amerika, Avrupa'nın büyük bölümü ve Avustralya'da tasarruflar finansal sisteme entegre olmuş durumda. Biz biraz daha ortalarda yer alıyoruz. Siz de hatırlayacaksınızdır. Uzun süredir Türkiye'de hükümetler yastık altındaki altın ve nakitin finansal sisteme çekilmesi için uğraş veriyor, çağrılarda bulunup bir teşvik mekanizması oluşturmaya çalışıyor.
Tasarrufların önemli bir kısmı neden finansal sisteme entegre olmuyor sizce?
Bunun çeşitli sebepleri var. İsterseniz maddeler halinde kısaca sıralayabiliriz. İlk olarak finansal okuryazarlık eksikliğini söyleyebiliriz. Borsayı bilmediğiniz zaman veya bireysel emeklilik sisteminin nasıl işlediği hakkında fikriniz olmadığında paranızı buralara yönlendirmeye çekiniyorsunuz. İkinci olarak geçmiş dönemde finansal krizlerde yaşanan büyük kayıplar insanların finansal ürünlere daha mesafeli durmalarına neden oluyor. Üçüncü olarak şunu söyleyebiliriz. Yine bir önceki maddeyle bağlantılı olarak uzun yıllar arsa ve gayrimenkul en önemli yatırım araçları olarak kabul görüyor. Ve son olarak da özellikle son dönemde katılım bankacılığının artmasıyla bir dönem etkili olan dini saiklerin rolünün azaldığını da söyleyebiliriz. Bankacılık sistemi bu anlamda tasarrufların ekonomiye katılması için hayati bir rol oynuyor. Aynı zamanda gelişen teknolojiye çok iyi şekilde uyum sağlayarak yatırım sürecinde bizlere önemli kolaylıklar ve konfor sunuyor.
Peki Türkiye'de tasarrufların nasıl değerlendirildiği hakkında neler biliyoruz?
Bu programda referans verdiğimiz Ipsos'un Türkiye'yi Anlama Kılavuzu'na göre araştırmaya katılan katılımcıların %40'ı hiç tasarruf yapmıyor. %31'i ise sistematik olmayan bir şekilde, yani eline para geçtiğinde tasarruf yapıyor. Öte yandan ay başında kenara tasarruf ayıranların payı %11.
Ay sonu harcamalardan kalan parayı tasarrufa ayıranların oranı ise %18. Şimdi şekilde görüyorsunuzdur. Sağ tarafta böyle bize ilginç bir takım bilgiler sunuluyor. Tasarrufların üçte birinden fazlası nakit olarak evde ve kasada tutuluyor. Yine aynı oranda yaklaşık %36 civarında katılımcı tasarrufunu taka olarak altın veya altın TL olarak bulunduruyor. Bu iki kalemi birlikte düşündüğümüzde katılımcıların yarısından fazlası finansal sisteme girmemiş oluyor.
Bu çok büyük bir oran değil mi?
Kesinlikle. Bu yüzden finansal okuryazarlık eğitimlerinin yaygınlaşmasıyla finansal piyasaların işleyişine yönelik güçlü mekanizmalar oluşturarak güveni de arttırdığımızda bu tasarrufların bankacılık sistemine yönlenmesi mümkün görünüyor.
Gördüğüm kadarıyla tasarrufların sadece %5'i borsa hisse senedi, yatırım fonları ve hazine bonosu olarak tutuluyor.
Evet, araştırmanın bir diğer çarpıcı bulgusu ise bildiğimiz finansal araçlara 100 liranın sadece 5'inin yönlendiği. Yani burada biraz önce sıraladığımız sebepler yine karşımıza çıkıyor. Karşımızdaki tablo Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Kasım 2021 Finansal İstikrar Raporu'nda hane halkı finansal varlıklarının dağılımını gösteriyor. Bu tabloda benzer şekilde son dönemdeki artışlara rağmen hisse senedi ve emeklilik yatırım fonlarının toplam varlıklar içinde düşük bir orana sahip olduğunu görüyoruz.
Peki gençlerle ilgili ne söyleyebiliriz?
Bu konuda çok fazla kayıt yok maalesef. Ancak benim yıllar içerisinde binlerce üniversite öğrencisiyle yaptığım eğitimlerden elde edindiğim izlenim çok azının tasarruf edebildiği ve tasarruf edenlerin de buradaki tabloya benzer şekilde tasarrufunu Türk lirası veya döviz cinsinden ve altın şeklinde tuttuğu yönünde. Ama öte yandan kripto paralara büyük bilgi gösteriyorlar. Zaman içerisinde kripto para işlemi yapan katılımcı sayısında ciddi bir artış gözlemledim. Borsa ve forex piyasalarında ilgililer ama genelde mesafeli kalmayı tercih ediyorlar.
Evet, kripto paralar hemen herkesin ilgisini çekiyor, öyle değil mi?
Kesinlikle Türkiye kripto paraların en fazla işlem gördüğü 5 ülkeden biri. Ama hemen bunları konuşmaya başlarsak davranışsal temelli eğitimin amacına pek uygun davranmış olmayız. Bu nedenle bu konuya biraz daha ileride değinmek isterim.
Buyurun, tabii.
Finansal piyasalara ilişkin bilmemiz gereken en kritik konuyu isterseniz ufak bir quiz ile birlikte çalışalım.
Yine mi sınava gireceğiz yoksa?
Hayır, sadece küçük bir egzersiz yapacağız birlikte. Şimdi size 6 tane soru soracağım ve bunları yanıtınızı not almanızı rica edeceğim. Çünkü bu yanıtları sonra puanlayacağız ve değerlendireceğiz.
Başlayalım hocam.
Soru 1. Televizyonda bir yarışma programındasınız ve bulunduğunuz noktada aşağıdaki seçeneklerden hangisini tercih edersiniz? A. 1000 lirayla yarışmadan ayrılma. B. %50 şans ile 5000 lira kazanabilirsiniz. C. %25 şans ile 10.000 lira kazanabilirsiniz. D. %5 şansınız var ve 100.000 lira kazanabilirsiniz.
Soru 2. Hayalinizdeki tatile çıkmadan önce işinizi kaybettiniz. Bu durumda A. Tatil planını iptal edersiniz. B. Daha ucuz bir tatile çıkarsınız. C. Planladığınız gibi tatile devam edersiniz. D. Patronunuza inat, tatil süresini uzatırsınız. Soru 3. Risk kelimesi sizce ne çağrıştırıyor? A. Tehdit. B. Kayıp. C. Belirsizlik. D. Fırsat. Soru 4. Aşağıdaki kayıp kazanç şıklarından, yani en iyi ve en kötü senaryo, hangisini tercih edersiniz? A. 500 lira kazanç ve 0 lira kayıp. B. 750 lira kazanabilirsiniz ama bunu kazanamayıp 200 lira kaybedebilirsiniz. C. 2500 kazanabilirsiniz veya 500 lira kaybedebilirsiniz. D. 5000 lira kazanabilirsiniz ama bunu kazanamayıp 2500 lira kaybedebilirsiniz. Soru 5. Ben bu soruyu Facebook filmi bu The Social Network'le çok ilişkilendiriyorum. Orada da çünkü benzer bir hikaye geçiyordu. Yakın bir arkadaşınız yeni bir buluşuna parasal ortak olmanızı istiyor. Eğer denetimden geçerse getiriniz yatırdığınız paranın iki katı olabilir. Ancak bunun gerçekleşme ihtimali, yani denetimden geçme ihtimali %20, 5'te 1. Bu durumda ne kadar yatırım yapmak isterdiniz? A. Hiç. B. Bir aylık gelirinizi aktarıyorsunuz. C. 2 aylık gelirinize yakın bir parayı birikiminizden yönlendiriyorsunuz. D. 6 aylık gelirinizi yönlendiriyorsunuz birikimlerinizden hareketle. Soru 6. Size göre uzun dönemli yatırım nedir? A. 1 yıldan az süreli. B. 1-5 yıl arası. C. 6-10 yıl arası. D. 11 yıldan fazla. Evet, şimdi ben merakla bekleyeceğim. Puanlamayı nasıl yapalım? Hemen size bilgi vereyim. Birinci sorudan 6. soruya kadar seçenekler için A şıkkı 1 puan, B şıkkı 2 puan, C şıkkı 3 puan ve D şıkkı 4 puan. 6. soruda tam tersi. A 4, B 3, C 2 ve D 1 puan. Şimdi rica etsem cevaplarınızı hesaplayıp bana toplam puanınızı söyleyebilir misiniz?
Hocam benim 15 çıktı.
Çok güzel, teşekkür ederim. Şimdi düşünüyorsunuz bu puan ne anlama geliyor diye. Aslında burada yaptığımız eğlenceli bir egzersiz. Bize ne gösteriyor derseniz eğer, finansal piyasaların işleyişinde riskin önemini gösteriyor. Yani hepimizin risk algısı farklı olabilir. Öncelikle kendimizi risk açısından tanımamız gerekiyor. Şimdi sorulardan elde edebileceğimiz minimum puan 6 ve maksimum 24.
Şöyle düşünebilirsiniz, puan ne kadar 24'e yaklaşıyorsa daha risk alma eğilimine sahipsiniz. Eğer 6'ya daha yakınsıyorsa daha garantici bir durum olduğunu gösteriyor bu durum. Evet, buradaki ana fikir finansal piyasalarda risk ve getirinin kol kola olduğudur. Yani yüksek bir kazanç için yüksek risk almak gerekir. Ama acaba herkes aynı risk alma özelliğine sahip mi? Burada genelde tavsiye edilen durum herkesin kendisini bu açıdan tanıması ve garantici bir yapısı olan bir insanın daha düşük riskli araçlara yönlendirilmesi şeklindedir. Ama dediğim gibi lütfen bu eğlenceli testi referans almayın. Karakteristik özelliklere, risk alma eğilimlerine göre çok kapsamlı testler mevcut. Bunlara izleyicilerimiz internet üzerinden ulaşabilirler ve bu tür uygulamalarda risk alma eğilimini daha iyi bir şekilde değerlendirebilirler.
Riski konuştuk. Getiri hakkında ne söylemek istersiniz?
Getiri ile ilgili bilmemiz gereken en kritik faktör finansal ürünlerde sabit bir getiri elde etmenin mümkün olmamasıdır. Finansal ürünlerin getirileri dönem dönem değişebilir. Bazen bazı ürünler yüksek bir getiri sunarken ertesi dönem kaybettirebilir. Ekrandaki tabloda bu durum net bir şekilde görülebiliyor. Örneğin gecelik repo 1990'ların yüksek enflasyon ortamında ve devletin kısa dönem borç ihtiyacının yüksek olduğu bir ortamda en yüksek getiriyi sunarken 2000'lerin sonuna doğru getirisi çok azalmış. Benzer şekilde altın 2011'e kadar yıllık ortalama 2'ye yakın bir getiri sunarken sonraki dönemde oldukça yüksek bir getiri sunmuş. Ekonomi uzmanları ve ekonomi haber kanalları bu tür getirileri sıkça bize aktarmakta. Türkiye İstatistik Kurumu'nun finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını düzenli olarak açıklamakta olduğunu görüyoruz.
O halde iki temel prensibi anlamış bulunmaktayız. Finansal piyasalarda yatırım yapmak istiyorsak risk eğilimimizi anlamaya çalışacağız ve risk ve getiri arasında pozitif bir ilişki olduğunu bileceğiz. Biri dikkat etmemiz gereken finansal ürünlerin getirisinin zaman içinde değişebildiği, %10 kazandıran bir ürün her zaman %10 kazandıracak diyemiyoruz.
Teşekkür ederim. Bu iki kritik kuralı aklımızda tuttuğumuzda finansal piyasalara iyi bir giriş yapmış oluruz. Hem de saadet zincirlerinden uzak kalmayı başarabiliriz.
Saadet zincirleri ilişkisini kuramadım.
Saadet zincirleri ne yazık ki dünya genelinde pek çok insanın katıldığı ve büyük mağduriyetlerin yaşandığı bir yapılanma. Finansal okuryazarlıkla net ilişkisini şöyle kurabiliriz. Bu tür oluşumlar yüksek kazanç ve sıfır risk önererek insanları katılmaya teşvik eder. Ve bu getirinin de sistematik olduğu söylenir. Yani bu şu anlama geliyor. Sisteme girmemle birlikte bir yıl boyunca %100 kazanacağım gibi. Oysa risk ve getiri prensibini bilen biri hemen bu durumu sorgular ve emin olmak için detaylı araştırmalar yapar.
Evet, Türkiye'de yakın dönemde örneklerini görmüştük.
Evet, bu sadece bize özgü bir durumda değil. Ama gelişmekte olan ülkelerde bu tür oluşumlar daha fazla. Özellikle kriz, belirsizlik döneminde düşük gelirliler, gelecekle ilgili umutsuzluğa kapılan gençlerin bu tür oluşumlara çok daha fazla ilgi duyduğunu görüyoruz. Çin'de binlerce buna benzer oluşumun hükümet tarafından kapatıldığını basından öğreniyoruz.
Peki bu tür zincirlere kapılmamak için nelere dikkat etmek gerekir?
Davranışsal iktisadın önemi yine burada karşımıza çıkıyor. Örneğin bu tür oluşumlar bank kelimesini kullanarak karşısındakine güven hissi verebiliyor. Veya sınırlı sayıda üyelik veya referansla üye kabulü gibi statü etkisi yaratan durumlarla başvuruları cazip hale getirebiliyor. Sürü etkisi de önemli. Sürü etkisiyle insanlar bu süreçlere yönelebiliyorlar. Örneğin mağdurlardan birine sisteme neden katıldığı sorulduğunda verdiği cevap bu kadar insan aptal olamaz diye düşündüm. Tabii bu sürü psikolojisine çok güzel bir örnek. Unutmayın, Homo economicus bu faktörlerden etkilenmez. Soğukkanlı bir şekilde analizini yapar ama bizler bu tür etkilere çok açığız ve bunlar finansal kararlarımızı da etkileyebiliyor.
Biz yeniden risk ve getiri ilişkisine dönersek, yüksek getiri neden yüksek risk almak pahasına elde edilebiliyor?
Evet, bu konuyu isterseniz yatırım piramidi üzerinden inceleyelim. Şimdi karşımızda yatırım piramidini görüyoruz. Ve piramidin alt tabanı riskin düşük olduğu ama getirinin de düşük olduğu durum. Öte yandan piramidin üstüne doğru çıktıkça sermayenizi kaybetme olasılığı artmaya başlıyor. Ama bir yandan getiri olasılığı da artıyor. Piramidin alt tabanında tasarruf hesapları, emeklilik programları gibi uygulamalar vardır. Özellikle tasarruf hesaplarında devlet ana paranıza güvence verdiği için belli bir miktara kadar risk çok düşüktür. Yani ana paranızı kaybetmeyeceğinizi bilirsiniz. Öte yandan getiri de diğer finansal ürünlere göre daha düşük kalmaktadır. Piramidin üst kısımlarına doğru çıktıkça bono, tahvil, hisse senedi ve çeşitli fonları görmekteyiz. Fonlar da içeriğine bağlı olarak risk açısından değişiklik gösterebiliyor. Borsa ve bono karşılaştırma yaptığımız zaman borsa ve bonoyu, borsanın biraz daha riskli olduğunu söyleyebiliriz.
Bono ve tahvil arasındaki fark nedir acaba?
Bono ve tahvil arasındaki fark şudur. İkisi de borçlanma senedidir ancak bononun vadesi 12 aydan fazla olamaz. Bonoyu hazine, bankalar ve finans kuruluşları çıkarabilir. Ama tahmin edersiniz ki hazine bonosunun riski çok azdır. Diğer kuruluşlar borcu ödeyememe durumunda ortaya bir risk çıkacağı için biraz daha riskli bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Kısa vadeli olduğu için de enflasyon risk primi de göreceli düşük oluyor. Tabii bu tür araçların bir özelliği daha var. Bunlar ikincil piyasalarda alınıp satılabiliyor. Ve bu durumda karşımıza değişen faiz oranları ve değişen bono tahvil fiyatları çıkabiliyor.
Bahsetmemiz gereken belki bu bono tahville ilgili bir diğer araç da Eurobond. Eurobond ülkenin veya kuruluşun kendi ulusal para birimi dışındaki bir para birimi üzerinden ihraç ettiği döviz ödemeli, sabit getirili, uzun vadeli borçlanma aracıdır. Burada hedef aslında yurt dışındaki yatırımcılar olsa da özellikle ikincil piyasalarda içerideki aktörler de bunları alabilmektedir. Tabii parantez içerisinde şunu söylemek lazım. Bu tür menkul kıymetlerin kupon ödemesi de olabiliyor ve bu durum vade sonunu beklemeden aralıklarla ödeme alma imkanı yaratabiliyor.
Bu tür araçlara nasıl ulaşılır?
Benim önerim bankacılık sistemi veya aracı kuruluş aracılığıyla yatırım uzmanlarından destek alarak işlem yapılması. En azından başlangıç ya da ilk etapta. Öğrenciler isterlerse internet bankacılığını da kullanarak pek çok finansal ürüne kolaylıkla erişebilir. Ancak tek başına işlem yapmak için çok fazla zaman ayırmak gerekir. Biraz önce bahsettiğimiz makroekonomik göstergeleri takip etmek gerekir. Ayrıca her menkul kıymetin vergilendirme süreci farklılık gösterebilmekte ve oranlar farklılaşabilmektedir. Bu yüzden benim önerim en azından bir süre bir profesyonel desteğiyle süreci yürütmeli yönünde olacaktır.
Burada bankacılık sistemini biraz açabilir misiniz?
Şimdi günümüzde gelişen teknolojinin de etkisiyle özellikle internet bankacılığıyla pek çok alanda işlem yapılabiliyor. Örneğin bir internet bankacılığının web sitesi ekrandaki gibi görünebilmektedir. Burada döviz işlemleri, fon, bono, tahvil alımları, hisse senedi işlemleri, repo, vadeli işlem opsiyon piyasasına yönelik işlemler çok rahatlıkla yapılabilmektedir. Ancak süreci bir danışman eşliğinde başlamak ve süreçte risk ve getiri analizini pekiştirmek, dünyada ve Türkiye'deki çeşitli makroekonomik göstergeleri ve ilgi duyulan finansal araçlara yönelik göstergeleri takip etmek, bunların özelliklerini tanımak çok daha verimli olacaktır. Tabii bir de işin şu boyutu var. Bankacılık sisteminde şunu da düşünebiliriz. Mevduatlarımız bankacılık sistemine yönleniyor ve burada yerli yatırımcılara bir kaynak sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda bankalar banka parası dediğimiz, yani yatırdığımız mevduatları kredi olarak başkalarına aktardıklarında ve orada yatırılan, oluşturulan kaynaklar yeni kaynaklara dönüştüğünde banka parası adını verdiğimiz bir etkileşim sağlıyor. Bu açıdan bankacılık sistemi bizim mevduatlarımızı, tasarruflarımızı güvenerek emanet edebileceğimiz yerler ve aynı zamanda profesyonel destek alarak tasarruflarımızı nasıl değerlendirebileceğimiz hakkında da önemli destek, görüş alabileceğimiz kurumlar olarak karşımıza çıkıyor.
Bankalardaki uzmanlar bize ne konuda destek olabilir?
Genelde bir sepet oluşturmamıza yardımcı olabilirler. Çünkü yumurtalar farklı sepete, yani riski dağıtmak istiyorsak, farklı riske sahip ürünleri almak istiyorsak buradan bir sepet oluşturabiliriz. Örneğin Modern Portföy Kuramı'nın kurucusu Harry Markowitz yaptığı çalışmalarla risk ve ürün çeşitliliği hakkında bize bir takım bulgular sunmuştur. Örneğin burada sepetimizin tamamını hisse senedi olarak tuttuğumuzda yüksek bir risk ve getiri olasılığı üstlenmiş olurken işte şu an karşımızdaki grafikten gördüğümüz üzere sepetin tamamını bono olarak tuttuğumuzda risk ve getiri yüzdesi düşmüş oluyor.
Borsanın işleyişine biraz daha girebilir miyiz?
Evet, borsanın işleyişini basit bir mantıkla şöyle düşünebiliriz. Şirketler üretim yapıyorlar ve kar elde ediyorlar ve sonra bize dönüp diyorlar ki biz büyümek istiyoruz, daha karlı olacağız. Bize yatırım yapın, siz de kazanın. Biz çıkarılan hisse senetlerini satın alarak şirkete sermaye sağlamış oluyoruz ve artan karlılıkla artan şirket hisse senetleri değer artışıyla birlikte duruma göre temettü de alarak kazançlı çıkıyoruz.
Hisse senedi alırken nelere dikkat etmemiz gerekir?
Bunun iki boyutu var. Mikro analiz ve makro analiz olarak ikiye ayırabiliriz. Mikro analizde şirket hakkında bilgi toplamak çok önemli. Şirketin yatırımları, karlılığı, faaliyet raporları, genel kurul raporlarını, özellikle finansal tablolarını incelemek çok büyük önem taşıyor. Bu tür haberler şirketin hisse senetlerine olan talebi etkileyerek fiyat üzerinde büyük bir etki yaratabiliyor. Bu açıdan analizi kolaylaştırmaya yönelik olarak Türkçe yazımda çok fazla yardımcı kaynak mevcut. YouTube'da uzmanların eğitim videoları yatırımcılara çok değerli bilgiler sunuyor. Teknik analiz, temel analiz eğitimleri, firma, sektör, endeks analizleri ve borsanın işleyişine yönelik kitap ve videolar borsaya giriş yapmak isteyenler için yararlı bilgiler sunabiliyor. Dikkat etmemiz gereken diğer bir faktör ise dışsal koşullar. Burada ülkelerin büyüme oranları, diğer makroekonomik göstergeleri, örneğin başka bir ülkede borsaya girmek istiyorsunuz. En kritik faktör büyüme olacaktır. Çünkü ekonominin büyümesi demek, borsadaki şirketlerin karlılıklarının artması demek.
Bu yüzden sık sık gelecek yıllara ilişkin büyüme tahminleri görüyoruz.
Kesinlikle gelecekte beklenen büyüme oranları borsalara giriş kararında büyük önem taşıyor. Şirketlerin çok çeşitli ülkelerde faaliyetleri olabiliyor ve bu durumda da ülkelerdeki gelişmeler şirket hisse senetlerini etkileyebiliyor. Şimdi dışsal etkilerin, yani dışsal faktörlerin etkisiyle ilgili olarak yakın dönemde çarpıcı bir örneği vermek isterim. Bu da Zoom şirketi üzerinden olacak. Pandeminin başlamasıyla birlikte zaten halihazırda faaliyet gösteren Zoom ve kendi hisse senetleri neredeyse 70 dolardan 600 dolara yaklaşmıştı. Bunun temel sebebi pandemide altyapısı hazır, uzaktan eğitim ve toplantılara olanak sağlaması ve yüksek karlılık beklentisiydi.
Biliyorsunuz şirketlerin açıkladıkları, bekledikleri karlılık hisse senedi fiyatlarını hızlıca etkileyebilmektedir. Ve Zoom şirketinin başına bir gelen talihsizlik var açıkçası ama ondan daha sonra bahsetmek isterim. Şimdi bu bir yana, öte yandan makroekonomik göstergelerle kalmayıp siyaseti de yakından takip etmek gerekiyor. Uluslararası siyasi gelişmelerde ekonomik göstergeleri ve borsayı yakından etkileyebiliyor.
Bir de Zoom ile ilgili bir konuya değinecektiniz.
Evet, biraz önce Zoom şirketinin hisse senedi değerlerinin pandemi etkisiyle oldukça yükseldiğini söylemiştik. Ve o esnada çok büyük bir hücum yaşandı ama bu yanlış Zoom şirket hisse senetlerine yönelik oldu. Ekranda görüyoruz, şekilden de görebileceğiniz üzere kısaltmaları Zoom olan firmanın hisse senetleri Mart ayının sonuna doğru müthiş bir yükselişe geçerken gerçek Zoom firması ise çok daha mütevazi bir artışta kaldı. Burada yine davranışsal boyuta dönmek istiyorum izninizle. Çünkü ekonomik faaliyetlerde olduğu gibi finansal piyasalarda da psikolojik faktörlerin etkisiyle kararlar alabiliyoruz. Bu durumda bizden beklenen, yani etkin piyasalar hipotezindeki gibi rasyonel davranışlar sergilemeyebiliyoruz. Bunun güzel örneklerinden birini gördük şu anda. Bir başka örnek ise blockchain teknolojisiyle ilgili. Yine ekranda gördüğünüz bir şirket var. Bu Long Island, yani buzlu çay şirketi diyebiliriz. Ve bu şirket adına bir blockchain ibaresi ekliyor. Ve bu ibareyi ekleyince yatırımcılar üzerinde muazzam bir etki yaratıyor ve gördüğünüz gibi hisse senetleri roket gibi fırlıyor. Bu arada bir parantez açmak isterim. Yani blockchain ile ilgisi yok şirketin. Yani şirket şöyle bir şey de söylemiyor. Biz buzlu çay üretiyoruz ama blockchain teknolojisini de altyapı olarak kullanalım. Böyle bir şey de yok. Sadece isim, sadece bir ekleme. Bir başka örnek ise Küba fonundan. Adı Küba'yı çağrıştırsa da Küba ile hiçbir ilgisi yok. Fonun %69'u Amerika Birleşik Devletleri ve kalanı da çoğunlukla Meksika'daki hisse senetlerini kapsıyor. Şimdi net varlık değeri ile piyasa fiyatı birbirine çok yakın giderken Aralık 2014'te fiyatlar inanılmaz yükselişe geçiyor. Ve bunun sebebinin Başkan Obama'nın Küba üzerindeki kısıtlamaları hafifletmeyi düşündükleri açıklamasında yatıyor. Şimdi buradan çıkarabileceğimiz ders her türlü analizin hisse senedi piyasasını anlamakta çok yardımcı olduğu gerçeğinin yanı sıra yatırımcı psikolojisini de beklenmedik etkiler yaratabilmesidir.
Çok ilginç doğrusu.
Evet, buna benzer psikolojik faktörler hemen hemen pek çok durumda karşımıza çıkabiliyor. Örneğin daha önce konuştuğumuz kayıp karşıtlığı burada yine karşımızda. Hisse senetleri, döviz, altın yükselişte olduğunda sabırsız davranıp elimizden erken çıkarabiliyoruz. Çünkü kazanç söz konusu olduğunda sabırsızız ve risk almayı sevmiyoruz. Öte yandan düşüşlerde ise kayıptan haz etmediğimiz için ve kayıptan kaçınmak istediğimiz için risk alarak bu ürünleri elimizde tutmaya devam edebiliyoruz ve kaybımız daha da artabiliyor. Veya 10 liradan aldığımız bir hisse senedi 20 liraya çıktığında ve daha sonra 18'e indiğinde referans noktası olarak 20'yi alıp kayıp duygusuyla hareket edebiliyoruz. Oysa referans noktası ilk çıkış noktamız 10 olsa ortada bir kazanç söz konusu.
Gerçekten çok ilginçmiş ama piramidin üstüne gelemedik.
Açıkçası piramidin üstü daha büyük sermaye yatırımlarını ve tabii ki daha büyük sermaye kayıp ihtimallerini de içeriyor ve aynı zamanda da yüksek getiri olasılıklarını içeriyor. Örneğin büyük bir doğalgaz araştırma projesinde para yatırdınız ve hiçbir şey çıkmadı. Büyük bir zarar, büyük bir kayıp var. Öte yandan iyi bir rezerv bulduğunuzda işler bambaşka bir yöne evriliyor. Arsa yatırımlarında da benzer bir durum görebiliriz. Yanından otoyol geçen veya havalimanı inşaatı başlayan bir arazinin getirisi 40 kat artabilmektedir. Ancak projenin iptal olması veya oradan hiç geçmemesi durumunda kaybınız da bir o kadar artar. Yakın dönemde Türkiye'de buna ilişkin örnekler gördük. Orada Giresun Havalimanı yapılırken 40 kat artan bir arsa değeri var. Veya Niğde'de kapatılan petrol kuyuları sonucunda bir dönüm arazinin fiyatı 400 lirayken 1000 liradan alanların uğradığı zararlar da karşımıza çıkabiliyor.
Son olarak kripto paralar ve bireysel emeklilik sistemi ile ilgili konuşabilir miyiz?
Tabii memnuniyetle. Kripto paralar hakkında konuşmak pek kolay değil. Tamamen karşı karşıya iki görüş var. Kripto paraların bir geleceği olmadığını söyleyen, aralarında Nobel ödüllü iktisatçıların ve önemli uluslararası kurumların başkanlarını içeren bir grup var. Karşısındaki grup ise kripto paraların yeni dönemde bir realite olduğunu ve kripto para enflasyonunda tabii pek çok para birimi var kripto anlamında. Bunların büyük bir kısmının batacağı kabul edilmesiyle birlikte güçlü paraların yoluna devam edeceğini ve kripto paraların hayatımızın içine daha entegre olacağını söyleyen bir grup da var. Burada Bitcoin'in çıkışını düşünürsek tartışmayı daha sağlıklı yürütebiliriz. Aslında her şey 2008 krizinde finansal piyasalara ve kurumlara güvenmiyoruz çıkışıyla bir alternatif arayışıyla başladı. Japonya'da olduğunu düşündüğümüz gizemli bir kişi veya bir grup olan Satoshi Nakamoto'nun blockchain altyapısıyla Bitcoin'i oluşturmaya başlamasıyla her şey başladı. Bitcoin'in bir karşılığı yoktu ve 21 milyon adet ile sınırlı kalacaktı. Zamanla diğer kripto paralar da sürece girdi ve son 5-6 yılda bazıları çok çok yüksek getiriler sağladı. Ancak unutmayalım, Bitcoin'in temel çıkış noktası mevcut finansal piyasalara ve kurumlara olan güvensizlikti.
Peki kripto paraların geleceği var mı?
Kripto paraların da değer ve değişim amacı ile kullanımı öngörülüyordu ama şu ana kadar ilki geçerli oldu. Son dönemde bazı ülkeler Bitcoin işlemlerine kapıları açtı. El Salvador Bitcoin'i yasal ödeme aracı olarak kabul etti. Öte yandan bu gelişmelere paralel hükümetlerin, merkez bankalarının çeşitli ülkelerde sert çıkışları ve regülasyon hazırlıklarını görüyoruz. Çok net bir şekilde onlar da hükümranlıklarını kaybetmek istemiyorlar. Öte yandan regülasyon gerekir görüşü de kripto paraların ortaya çıkış felsefesiyle örtüşmüyor. Sonuçta süreci hep birlikte göreceğiz. Ancak kripto paraları hisse senedinde olduğu gibi teknik temel analizlerle değerlendirmek pek mümkün olmadığı için dışsal gelişmelere çok açık olan bir piyasa ve burada da pek çok küçük yatırımcı kayıplar yaşayabiliyorlar.
Evet, özellikle gençlerin kripto paralara ilgisinden bahsetmiştiniz.
Evet, gençler özellikle değişen zamana uyum sağlayarak yeni teknolojilere çok açıklar ve özellikle fırsatlar yakalayarak büyük kazançlar elde etme hayallerinin peşinden gitmeyi umuyorlar. Ancak çok sayıda tanıdığım buralarda ciddi zararlar yaşadı. Madalyonun bir de diğer boyutu var. Tabii unutmayalım, kazanırken herkes hikayesini paylaşmayı sever ama kaybederken pek anlatmayız.
Evet, haklısınız. BES ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Bireysel emeklilik sistemi devlet katkısı da düşünüldüğünde oldukça cazip bir araç. İlk oturumda hatırlarsanız yaşam beklentimizin arttığı, emeklilik sonrası gelir ve sağlık durumunun daha da önem kazandığını konuşmuştuk. Bu açıdan bireysel emeklilik sistemleri gelecek için cazip yatırım araçlarından biri. Türkiye'de istenen seviyelere henüz ulaşmadı. Bunun bir sebebi mevcut emeklilik paketlerini yeterli gören insanların sayısı. Öte yandan özel emeklilik fonlarına da sahip insanların BES'e girmemesi, daha doğrusu sistemden çıkması ve gençlerin bahsettiğimiz sebeplerden ötürü bireysel emeklilik sistemlerine yönelmemeleri diyebiliriz.
ABD'de çok yüksek bir katılım olduğunu biliyoruz ama.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde durum bizden biraz farklı çünkü orada şirkete girdiğinizde bu tür emeklilik fonlarına girmek isteğe bağlıydı ve pek çok insan bununla uğraşmıyordu. Ancak Nobel ödüllü iktisatçı Richard Thaler'ın önerisiyle otomatik katılıma geçildiği ve sistemden çıkmak isteyenlerin bürokratik işlemlerle uğraşmasıyla büyük bir katılım sağlandı ve sonuç çok başarılıydı. Sistemden çıkışlar yaklaşık %10 civarında kaldı. Ama Türkiye'de 2010'ların başlarında bu yapıya geçilmesiyle birlikte Amerika'daki kadar yüksek bir katılım olmadı ve bunlar biraz önceki saydığım sebeplerle çok ilişkili.
BES deneyimleri bize neler söylüyor?
Türkiye'de başlarda kullanıcılar sistemin nasıl işlediğini tam anlayamadılar ve istenen getiri sağlanamadı. Bununla ilgili pek çok rapor yayınlandı. Bunun da nedenlerinden biri portföylere müdahale etmedikleri görüldü kullanıcıların. Şimdi bu portföylere aralıklarla müdahale edebiliyorsunuz. Biraz önce size bahsetmiştim hatırlarsanız. Getiri oranları değişebiliyor diye. Şimdi getiri oranlarının değişebildiği ortamda portföylere aralıklarla müdahale etmek gerekiyor. Ancak finansal okuryazarlık eksik olunca müdahale gelmiyor arkasından. Gelmeyince de yatırım araçları büyük bir getiri sağlayamayabiliyor. Ve bu da yine finansal okuryazarlığın bizim için önemli olduğunu gösteren faktörlerden bir tanesi.
Çok keyifli bir oturum oldu hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyif aldım ben de sizle bu etkinliği düzenlemekten. Çok sağ olun.